Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Diablo dört oynayacağız. Yeni bir hesap açtım. Eskiden büyücüydüm bildiğiniz gibi. Şimdi ben bayağıdır oynamadığım için oyunu unuttum. Dedim bari yeniden başlayayım. Zaten ben yeniden başlamaya bahane arıyordum. Şu oyunun sesini biraz kısalım. Müziği de on yapalım. Müzikleri güzel ama oyunun ya. on beş yapalım. Bunları da yirmi yapalım.
Greetings. Hello.
Bu ne ortam ses seviyesi? Bu ne oğlum? Oyunu Türkçe yapmışlar ya, çok şaşırdım ya. Bu Blizzard'ı ben Türk düşmanı zannederdim. Gerçi hala Türk düşmanı olduğu olmadığı söylenemez. Evet, F P S'te bir sorun var mı? Daha demin menüde kastı çünkü videoyu açtığımda kasmaya başladı oyun ama şu anda bir sıkıntı yok. Evet, oyunda bir şey gelmiş. Neydi bunun ismi? Fısıltı Ağacı diye bir olay gelmiş. Ayrı, ayrıca ben bu oyunda ana görevler bulamadım arkadaşlar. Ana görevler gelmiyor. Şuraya gelmiyor. İnternete yazacağım onu. İnternete yazdım gerçi bulamadım. Kendim bir forum oluşturacağım artık mecbur. Bunu ben alabiliyor muyum acaba? iki dakika var oğlum, ben gidiyorum buraya. Şuradan daha yakın. Ne oluyormuş bu? Böyle lojmanlar toplantısı mıydı? Neydi lan? Lejyonlar toplantısıydı galiba. Öyle bir şey vardı. Oraya gidip bütün sunucu gidiyorduk, savaşıyorduk. Ödül veriyordu bayağı bir. Ama bunda efsanevi ödüller veriyormuş. Öyle yazıyor. Bir ara daha oldu, gidememiştim. Bir tane üsse sahip olmadığım için. Şimdi gider diye düşünüyorum. Hemen gidelim. Bu arada Haydut açtım. Hayduttu galiba. Tam Diablo'da ne diye geçiyor bilmiyorum da Rogue aslında bu. Gerçi Rogue da haydut demek mi bilmiyorum ya. Neyse. Oğlum şuraya yetişelim de bir an önce.
Needs time to recharge.
Oğlum sanki şu an oyunda bir garip bir şey var ya. Normalde daha tepeden görünüyor sanki. Normalde bu kadar tepeden değildi gibime geliyor ama neyse. İşte Haydut açtım. Haydut'un skill'lerini de çok beğendim. Evet, geldik buraya. Kimse yok. Aa, varmış, tamam. Aa, zaten bakarsanız burası diğer yerlerden farklı bir harita değil. Bildiğin özel olarak savaş alanı gibi ayırmışlar burayı. Kocaman bir yuvarlak. Kaç dakika varmış? Bir dakika. Oğlum iki kişiyiz. Biri yirmi üç seviye. Ben kaç seviyeyim? kırk, kırk iki. Ne, bu adam yüz seviyeymiş. Tamam, bu güçlüdür. Bu da kırk üç seviye bir adam daha var. Onlar da acaba kimse yok diye mi gitti lan? Çünkü güçlü oluyordur bunlar. Benim gittiğim lejyonlar, onlar bile güçlüydü yani. Lejyonlar nerede? Ya keşke şöyle üzerine tıkladığımızda bizi yerini gösterse.
Ne, lejyonlar da buradaymış. Yetişebilirsek giderim. Büyük ihtimal yetişemeyiz. Bunun ismi neymiş? Dünya Patronu. Çok boktan bir ismi var. Hiç ilgi çekici bir ismi yok. Bu benim böyle bir skillim yok ki. Bu nereden geldi? Birim verdi bana. He, şu adama yakın olduğumuz için olabilir. Aynı şekilde bu da rock seçmiş zaten. Oğlum kimse yok mu ya? Bir şurada turlayalım. Kimse yok mu? Nasıl yok ya? O adamla mı çıktı? Dedim o adamla mı çıktı? Ayrıyetten birkaç görev yaptım. Sezon görevi deniyor bunlara. Sezon görevinde bana şunu verdi. Bu kalıcı mı, geçici mi bilmiyorum. Ben gitmiş gitsin istiyorum ama istemiyorum ben böyle yanımda yaver olsun istemiyorum. Tek başıma oynamak istiyorum. Tipim şu şekilde. kırk iki seviyeyim. iki günde kırk iki seviye yaptım. Kıyafeti bayağı bir uğraştım kombinlemek için. Çünkü çok dengesiz bir mor geliyor, bir pembe geliyor, bir lacivert geliyor. Özenle biriktire biriktire ve tabi istatistikleri de güzel olanlara ayırdım. Bu şekilde aldım. Diablo'nun ham kitlesi varsa onlar bana daha iyi tavsiyeler verebilir tabi. Ben Diablo'yu ilk defa oynuyorum çünkü. Diablo'yu da hep oynamak istemişimdir zaten. Başlamadı bu hala. Bir dakika. Niye başlamadı? Burada portal falan mı açılıyor? Niye başlamıyor ya? Kandırıldık arkadaşlar. Buraya birkaç kişi geldi. Işınlanıp gitti. Acaba burada normalde bir portal oluyor da bizim seviyemiz mi yetmiyor? Bir şeyimiz mi yetmiyor? Gerçi öyle olsa yazar. Mesela bir ara daha böyle olmuştu. Şey diyordu. Şu tarz bir yazı çıkıyordu. Bakın göstereyim. He. Böyle değil. Bir örnek yazı yok mu ya? Ya böyle bir görünüm vardı. Ben buraya sahip olmadığım için buradaki görevi yapamıyordum. Önce burayı açman gerekiyordu. Ben orayı açtım. Ama şu an yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Bir müzik falan girdi. Geliyor mu acaba? Bu adam da bir şey olmayacağını anlayınca gitti, evet. Duygularımla oynadı bu oyun benim.
Biz o zaman şey yapalım ya. Fısıltı ağacı yapalım. Şuraya gidelim hacı. Ya da oraya gitmesek mi? Şu şeyleri yapsak fısıltı ağacına yarıyor mu bunlar? Yarayacağını zannetmiyorum da ben. Biz en iyisi şeye gidelim. Neydi? Bunlara gidelim. Büyücü bana lazım değil. Aa, gerçi şuraya gidebiliriz. Buna çok vardı ama. Gitmişken şurayı da açarız aslında. Gidelim. Yol üstünden de oraya uğrarız. Ben bu yaveri göndermek istiyorum ya. Bir de ana görevler niye gelmiyor onu da anlamadım. Bir önceki hesabımı sildim. Acaba ana görevler ona özel işlendiği için o gitti mi ana görevler? Öyle bir saçmalık olacağını da zannetmiyorum. Mesela bakın. Burada yazıyor bunlar. Neredeydi o ya? Sezon görevi. Bakın sezonluk görev bunlar. Bunlar normal görevler biliyorum zaten. Bunlar da yan görevler. Niye yok ama? Onu anlamadım işte.
Can't do that here.
Gidelim o ışınlanma yerini, teleport noktasını açalım. Oradan arada bir mağaraya mı giriyoruz? Nereye giriyorsak bakarız.
Not in town.
Oğlum bu atın skill'leri niye gelmiyor ha?
It needs time to recharge.
Şu iki gündür bunu oynuyorum. O yüzden video atamıyorum. Hep eski stokta ayırdığım videoları atıyorum. Hearthstone'a da bayağıdır girmiyorum.
It needs time to recharge.
Buraya ben nasıl ki gelmemişim lan hiç? Mutlaka yolum düşmüştür de açmayı unutmuşumdur büyük ihtimal. Çünkü çok unutkanlığım oluyor öyle. Burada yapabileceğimiz bir şey yok herhalde ya. Şuraya gidelim mi? beş dakika var lan. beş dakika çok ama.
Can't do that here.
Neyse ben gideyim, beş dakika orada videoyu durdururuz zaten. Zaten şu an pek mağaraya giresim yok. Ben o dünya patronu olayı var ya, onu yapmak istiyordum. Niye yapamadık acaba onu?
Need more time.
Şunu da yapalım lan. Bunun görevleri de güzel. İyi malzemeler veriyor. Zaten çoğu silahımı, kılıcımı falan oradan aldım.
Need more time.
Bunda ustalık yok mu hacı? Niye yazmıyor ustalık?
Bu arada ben combo sistemini kullanıyorum. Çok güzel, çok beğendim. Hearthstone'da da vardı bu combo sistemi. Onlara da beceriler menüsünde üç tane şey var. Yetenek mi deniyordu bunlara? Ne deniyordu? Bir bakalım. Uzmanlık deniyormuş. Ben uzmanlıklardan combo puanını seçtim. Burada diğerleri de var. Siz okuyabilirsiniz videoyu durdurup. Bunlar galiba onuncu seviye, yirminci seviye, bir de otuzuncu seviyede falan açılıyordu. Ya da bir on seviye daha yukarısı, tam hatırlamıyorum. Bunlar bazen dört dakika yazdığına bakmayın, daha erken açıldığı da oluyor. Mesela bir iki dakika erken açıldığını gördüm ben bunları. Ben her buraya geldiğimde bir üye daveti geliyor. Bu arada benim de klanım var arkadaşlar. Kıma-, klanıma gelebilirsiniz. Klanım burası. Bu ne lan haberler? Klanım burası. Klanımın kodu nerede yazıyor? Burada. Bu klana gelebilirsiniz arkadaşlar. Ama öyle ben oyunun bağımlısıyım falan diyorsanız gelmeyin. Boşa vakit kaybetmeyin. Çünkü ben oyuna zaten büyük ihtimal her yılda bir girerim. Yani video izlenirse Diablo videosu tabii her gün girerim. Ben Diablo'yu bayağı beğendim çünkü. Güzel oyun ya. Ben böyle oyunları her zaman sevmişimdir. Bakın erken başladım. Evet, biraz ısınalım kardeş. Ben genelde böyle hafif hafif vuruyorum. Zaten böyle durumlarda ölmeniz mümkün değil. Hani çok insan olduğu için. Combo kasıyorum. Ondan sonra vuruyorum. Tabii mağarada tek başımaysam böyle avel avel gezmiyorum. Bir ultimizi açalım. Zaten ultimiz boss gelmeden tekrar yüklenmiş olur. Nerede lan? Ha, kırmışlar bile. Oho. Boss geldi. Ustalık ne? Of. Geldi bana vurdu. Amına kodumun iti ya.
Oğlum şunu hemen öldürelim de ustalık alalım amına. Bu telefonlar niye hep ben video çekince çalıyor? Vallahi yeter artık. Alo. Aşağıdayım. Hayır bırakamam, çok yorgunum. Çok yorgunum oğlum, bir yere çıkamam. Bütün gün soğukta dikildim ben bugün. Vallahi bu nedir ya arkadaşlar? İşten gelmişiz, buz gibi havada sokakta çalışıyoruz zaten amına koyayım. Donuyor, kemiklerim donuyor ya. Hani vücudum üşümüyor. Kemiklerimin ısınması için sobanın üstüne oturdum yani. Yani uykum bile var yani denebilir. Aynen uykum var yani. Evet ben hemen şuraya gideyim acı. Şunları kıralım bir an önce. Hop hop. Kırdık hepsini, çok güzel. Evet son bir boss kaldı herhalde. Gerçi yok. Bir tane daha mini boss kaldı. Ondan sonra ana boss gelecek. Dağılalım ya. Şöyle hep adamları takip etmekle olmaz bu iş. Bu yeni hero'yu da çok beğendim. Gerçi yeni değil, ben yeni aldım. Yanlış olmasın. Yeni hero gelir mi acaba? Zannetmiyorum. Öyle bir şey olsa bayağı bir haber olurdu herhalde. Burada niye işaret çıktı? Oğlum ben ne kadar salağım ya. Evet şimdi bir tane daha mini boss gelecek. Ondan sonra ana boss'la savaşabiliriz. Ultiyi ana boss'a saklayayım bari. Evet göründü.
Nerede lan bu? Buradaymış. Hemen şuradakini kıralım hacı. Ben bir ultiyi kullanayım. Zaten o diğer boss gelene kadar ultim hazırlanır benim. Umarım farenin sesi gitmiyordur ya. Çünkü fareye bayağı bir abanıyorum. Şu karambole gir olayı var ya, hep o aklıma geliyor böyle oyunlar oynarken. Öldük lan, salak gibi öldük ama. Aa, kaldırdı beni adam. Delikanlıymış ya. Normalde kimse kaldırmıyordu. Bu ne lan? Bir tane daha niye geldi? Ben öldüm diye mi geldi? He. Ben şöyle uzaktan saldıracağım bir süre. Şimdi ultiyi kullanacağım. Aynı şekilde önüme de öyle yapacağım.
Don't have enough energy.
Garabet. Garabet ne amına koyayım? Garabet keçi adam. Umarım güzel bir şey verir. Bu oyunu böyle arkadaşlarla oynasak ne sarar ya. Böyle ortam olacak. Çok eğlen- eğlenceli olur bence. Bizim ortamda böyle oynayan yok ama.
I appreciate that.
Adamlar durmadan geliyor diyor gel vola girek, gel vola girek. Aman okuyayım. Şöyle oyunlar varken valla niye girersin? Aa, bunlar şeye de yarıyormuş lan, fısıltı ağacına. Bak şimdi fark ettim bunu. Bu ne lan? Korku salan dizginler. Kullanıcı. Yeni bir pantolon gelmiş. Pantolonumuza bakalım. Her yakın düşman için saniye başına seksen sekiz can olmak üzere canın saniyede yedi iyileşir. Güzelmiş lan bu. Tuzak yeteneği kullanmıyorum ben. Yani bunun efsunu benim işime yaramaz. Bununki yarar. Aslında bununki de güzel ama ya. Neyse, bu takımımı bozuyor ya beyler. Ben bunu sonra uygun bir takım yaparsam kullanırım. Benim şeyim güzeldi. Element gücü neymiş? Öğe gücü dört yüz altı, düşük lan dört yüz altı. Ben bunlara sonra bakacağım.
Gölge aşılaması. Aşılama da kullanmıyorum. Gerçi bunda da aşılama he, yokmuş. Hmm, hmm, hmm. Bunlar zaten vardı. Çok az şey vermiş lan. Bayağı az şey vermiş hatta. Bu ağacın daha üçte biri doldu büyük ihtimalle. Yazıyor zaten burada. Ne yapabiliriz? Şu ağacı bir dolduralım istiyorum. Hmm, yazıyor lan burada. Bak beş kötücül iyilik diyor. Yani beş dolduracak bu. Oğlum bunlar da beş dolduruyorsa bunu beş dakikada yapıyorsun. Bunu on dakikada. Ben gider bunu yaparım amına. Video kaç dakika olmuş? Video da uzun olmuş ya. Bunu başka videoda yapayım o zaman. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.